Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmek istiyorsan izleye başlıyoruz. Alkışa gerek yok, utandırıyorsunuz beni. Evet arkadaşlar, bu sefer TikTok cringe değil, yeter gari. TikTok cringe çeke çeke beynim sulandı. Birazcık da gülelim değil mi? Neyse videoya geçelim.
Bir sikişim bile yeterdi sana. Bari ismini kurt adam koyma, boğa koy amına koyayım. Dilinde yarrağımı gezdireyim orospu çocuğu.
E birader bu nasıl küfürdür amına koyayım? Lan ben 20 yaşındayım, hayatımda böyle küfür duymadım.
Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Sağlıklı beslenirseniz, uykunuzu düzenli alırsanız, bol bol su içerseniz ve her gün spor yaparsanız yine de öleceksiniz.
Ya salak, bütün sırrı bozdun işte.
Allah'ım bak bu ayakkabı son olsun, bir daha vallahi hiçbir şey istemeyeceğim. Son isteğim Allah'ım vallahi bak. Hatta bunu alayım onu almayayım. Allah'ım bak bunu alayım, bunu al, bunu al, bunu al. Sabah, öğle, akşam namaz ne dersin? Yok mu bir deal?
Pezevenge bak, manavdan meyve seçiyor sanki.
Bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
Ya s**t git, daha gözünün önünü görmüyorsun amına koyayım, ortalığın anasını sikmiş. Salak.
Kadına şiddet hayır diye bir şey yok. Kadına şiddet uygulayarak hiçbir şey yapamazsınız.
Prim için kendinle çelişmektir TikTok.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Amına koyayım, daha bir şey demedim. Ananı sikeyim ya.
Reis beni niye aldın şimdi, alt tarafı güldüm.
Ya arkadaşlar şöyle şeyler yapmayın ya. O kadar da abartmayın. Şimdi Recep Tayyip Ananı sikeyim. Tamam, fazla bokunu çıkartmayalım, soğuktur. Evet arkadaşlar, bu kurguya puanım 10 üzerinden 9. Bir puanı da kurgu olduğu için kırdım.
Allah kimseye taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Galiba sen de bu yüzden beyinsizsin.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Ön kamera açık.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes. I'm the
Lan bu nasıl video, yasaklanmış alacakaranlık reklamı gibi.
55 buyurun.
Alo polis mi?
Buyurun.
Bir ihbarda bulunacaktım. Dolandırıcılık. Evet, dolandırıcılık. Kızların istedikleri azgın olmaması, belimizden tutulması, göz teması, Sadık olmalı.
Hanımefendi, isterseniz mutfağınızı da salona
Instagram'ı var mı? Şarkının ismini soracağım da.
Mamişime makyaj malzemelerini soruyorum. Çek. Mamişim bu ne?
Valla tıraş köpüğüne benziyor.
Ya ne tıraş köpüğü ya? Yüz yıkama köpüğü.
İkisi de.
Ki mamişim bu ne?
Valla emzike benziyor.
Ya ne emziği, böyle emzik mi olur?
Valla
Highlighter. Mamişim.
Valla çekice benziyor. Hele bakayım.
Ne çekici? Aa ne vuruyorsun lan?
Oo güzel çekici.
Çekici değil, yüz temizleme. Olarak da mamişim bu ne?
Valla bilmiyorum ben şimdi bakın. Aa bu marshmallow'a benziyor.
Ne marshmallow be?
Ay bu nedir?
<laughs> Fondöten süngeri.
Yenir mi?
O zaman
Ya bir şey diyeceğim. Kurgu olmasa da tuvalet fırçasını makyaj malzemesi diye gösteriyor. Ne demesini bekliyorum bir erkeğin ya? Ya yürü git. Senin videon bu değil. Seninki pazartesi günü. Lan maymun yerken canım çekti ya.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
İşte emek, işte cesaret, işte feraset. Vay be, bugün de ne kurgu çıktı önümüze. Ha, kurgu olmasa alfa derdim de kurgu.
没有撤退可言。
Yani hani böyle araba olduğu zaman yanında metre taşımasına mı şaşırayım? Veya şu kadarcık odunu yan tarafa atmamasına mı şaşırayım? Amaç neydi?
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Çık ulan göstere. Terbiyesiz. Beyefendiler lütfen yapmayın.
Kardeşim belki kullanırsın. Al bismillah. Evet arkadaşlar, sizin için mağaradan çıkartıp bulduğum bir video. Bunu size göstermek istiyorum.
Kaç yaşındasın? 23. Dolu dolu 23 mü yoksa 22? Hey yarram 23'ü tam doldurmadım, dudaklayı bırak.
Arkadaşlar kısa bir bilgi vereyim. Bu Aykut Elmas'ın ilk Vine'ı. Artık bu bilgiyi ne yapıyorsanız yapın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.